Evet, kolay gelsin Necla abla.
Sağ ol canım. Yani
Şimdi ne yapıyoruz? Ne var orada?
bir su bardağı yeşil mercimeğimiz var. Yıkadım. Çok hafif. Tam haşlamaya gerek yok. Hani acı suyunu atmak için.
Anladım.
Isınsın suyu. Onu bir değiştirelim. Yapacağımız yemek için.
Tamam. Arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Allah'ın bütün güzellikleri siz değerli arkadaşlarımın üzerine olsun inşallah. Kolay gelsin Necla abla.
Sağ ol canım.
Şimdi soğanı doğruyorsun. Allah kolaylık versin.
Evet. Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Benim sizlerden bir ricam var. Birbirimize hak geçmemesi için, Allah için birbirimizin videolarını izlemeden yorum ve beğeni yapmayalım. Ben öyle yapıyorum çünkü. Kimsenin hakkı bana geçsin istemiyorum. Benim de hakkım sizlere geçmesin o zaman. İzlemeden hemen yorum yapıyorsunuz, hemen beğeni atıyorsunuz. Yapmayın bunu. YouTube bunu fark etmiyor mu sanıyorsunuz? Çok güzel fark ediyor. Ondan sonra düşüşler oluyor ve başlıyoruz düşüşler oldu demeye. Olacak tabii. İzlemeden yorum ve beğeni yaptığın zaman YouTube'da bunu fark ediyor tabii ki. Kaynadı galiba.
Hı hı.
Kaynamamış değil mi?
Yok, kaynamadı. Suyu kabardı.
Benim ağzım alışmış kaynadı demeye de.
<laughs> Evet. Kısık ateşteydi zaten.
Evet.
Suyu kabarınca kapattım.
İşte ağzım alışmış dediğim gibi kaynadı mı demeye.
Alışkanlık.
Aslında ısındı mı diyecektim.
Alışkanlık.
Allah hepinizi sağlıklı ve sıhhatli etsin.
Ha,
İnşallah hep sağlık haberlerinizi alalım. Her birimizin birbirimizden. Dediğim gibi izlemeden yorum ve beğeni yapmayalım. Yani benden yapmayın en azından. Eğer öyle yapacaksanız hiç gelmeyin. Ben de size gelmeyeyim. O zaman karşılıklı birbirimize gitmeyelim olsun. Soğan ve sarımsak değil mi?
evet.
Tamam. Patatesi mi doğruyorsun Necla abla?
Evet. Fırında pişireceğim ben yemeği.
Yeşil mercimekli.
Fırında patates yemeği.
Evet.
Çok lezzetli bir tadı olur. En azından biz seviyoruz.
Aynen.
Çok da faydalı.
Evet. Hasta olanlar var. Rabbim onlara acil şifa versin inşallah.
Amin, amin.
Allah tez zamanda sağlıklarına kavuşmayı nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Zor, çok zor hastalık. Soğan da kavruluyor.
Evet.
Evet. Evet. Suyunu süzdük.
Evet.
Yeşil mercimeği buraya katıyoruz. Baharat da istediğimiz baharatı katabiliriz.
Evet.
Tuz da kendi damak tadımıza göre. Ölçü vermiyoruz.
Şimdi ben buna biraz su katacağım.
Evet.
Suyu kurudu. Baharatlarıyla tuzunu koyacağım.
Tamam. Burada pişirecek miyiz biraz?
Çok hafif.
Tamam. Evet, şimdi patatesleri tepsimize verelim.
Şey koyuyorum.
Fırına vereceğiz biz bunu.
Biraz su alayım.
Tamam.
Kokusunu duymanız lazım. Mis gibi kokuyor.
Zerdeçal da var ya içinde.
Hı.
Zerdeçal lezzetli oluyor. Şimdi ben fırını yakıp bunu alacağım fırına.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı su katıldı. Şimdi bu böyleyken fırına gidecek. Pişip çıkacak fırından ama kaç dereceye vereceğiz?
200 dereceye veriyorum.
200 derecelik fırına vereceğiz. Üzerine bir tabak, bir tepsiyle, başka bir tepsiyle kapatacağız.
Tepsiyle, başka bir tepsiyle kapatayım.
Fırına vereceğiz. Evet Necla abla.
Yemeğimiz pişti.
Eline emeğine sağlık.
Amin. Allah razı olsun. Allah herkese nasip etsin. Yemek nasip etsin.
Amin inşallah. Amin amin.
Sağlıkla.
Amin.
Çok faydalı bir yemek.
Kesinlikle.
Çok da lezzetli oluyor.
Evet.
Kolay gelsin, bereketli olsun. Ne güzel yemekler yapılmış. Hem lezzetli hem faydalı.
Evet.
Kolesterol için özellikle çok faydalı bir yemek.
Evet.
Protein içerikli bir yemek. Dolayısıyla herkese öneriyoruz. Mutlaka yapılmalı, mutlaka yenilmeli olan yemeklerdendir bunlar. Yapana yiyene afiyet olsun.
Amin. Necla ablamın ellerine kollarına sağlık.
Sağlık sıhhatle olsun. Evet, ablamın ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun. Yiyenlere şifa olsun.
Yapan herkesin eline koluna sağlık ve sağlık sıhhatle yesinler. Sağlık sıhhatle tüketsinler. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin.
Sağlıkla, sıhhatle, keyifle, imkanlarla yemeği, yaşamayı nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Yüce Rabbim her kimin ne sorunu varsa hayırlı çözümler ihsan etsin ve keyifle şu kısacık ömrümüzü keyifle yaşamayı nasip etsin. Her kim, her nerede izliyorsa herkese şifalar diliyorum.
Amin. Amin.
Sağlık, keyifli yaşam diliyorum. Evet. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Gülhabbe ile Her Şey kanalında kalın.